Merhaba. Yine yapay zeka uygulaması olan ChatGPT ile karşınızdayım. Ee, günlük iş hayatımızda yapay zekadan verimli bir şekilde nasıl faydalanabiliriz? Ee, bunları önceden ayarladığım birkaç soru ile örneklendirmeye çalışacağım. En önemlisi yapay zekaya soracağınız soruları doğru tespit etmek gerekiyor. Doğru cevap alabilmek için bazı gerekli detayları vermiş olmanız gerekiyor. Ee, ben daha öncesinde bu soruları e, hazırlamıştım. E, İlkinden başlayalım. Bartın Üniversitesi yerleşkelerinde yaz aylarında orman yan- yangınları ile ilgili ne tür tedbirler alınabilir? Bakalım yapay zekaya soralım. Cevabı bize ne olacak? Şu şekilde sıraladı. İkinci sorumuzda Bartın Üniversitesi personeli tasarruf tedbirlerine riayet konusunda neler yapabilir? Bu da genel bir soru. Üçüncü sorumuzu soralım. Kamuda mesai giriş çıkışlarına riayet edilmesi için personele nasıl bir yazı yazılabilir? Değerli çalışma arkadaşlarım, dil de gayet kibar. Kamu kurumlarımızda düzenli ve etkin bir çalışma ortamı sağlamak amacıyla mesai saatlerine riayet etmek büyük önem arz etmektedir, e, diye devam ediyor. Birincisi mesai saatleri, ikincisi giriş ve çıkış kaydı, geç kalma ve erken çıkma, izin ve rapor, uygulama ve denetim. Büroda çalışanlar yıllık izinlerini nasıl planlamalı? Peki üniversitede mezuniyet törenini planlarken nelere dikkat edilmeli? Buna da tabii ki bir fikri var. Ee, bazı önemli noktalar şunlardır diye yaklaşık on iki maddeden e, bir öneri listesi çıkardı bize. Sıradaki sorumuzu soralım. Üniversitemize alınacak lisansüstü öğrencilerle ilgili ilanın diğer kurumlara duyurulması yazısını nasıl yazabilirim?
Ee, üniversitemiz tarafından sunulan e, akademik yılı için öğrenci alımı yapılacaktır. Program hakkında detaylı bilgi ve başvuru koşulları aşağıda belirtilmiştir. Programla ilgili bilgiler veriyor. İlgili kurum ve kuruluşların bu duyuruyu öğrenci adaylarına iletmesini ve ilgilenenlerin başvuru sürecinden haberdar olmalarını sağlamak üzere bu bilgileri paylaşmanızı rica ederiz. Ee, ilginiz ve işbirliğiniz için teşekkür ederiz şeklinde bitiriyor. Bunu da küçük dokunuşlarla resmi yazı şekline dönüştürebiliriz. Ee, bugünlük yapay zekaya sorularımız bu kadardı. Başka bir video ile görüşmek üzere.